Görmek istiyor anamın gözünü boyamak için yani. Rol icabı.
Rol mol anlamam Ali Kemal. Sen bana bağırmayacaksın Ali Kemal. Yoksa o dilini böyle keserim Ali Kemal.
He karıcığım bilirim böyle kesersin ama anamın yanında bırak da azıcık böyle delikanlılık yapayım he mi? Bak hem sağ alacağım burmalı bileziği düşün.
Abartmayacaksın Ali Kemal.
Yok yok rol icabı karıcığım.
Haydi bakalım o zaman.
Canım karıcığım, canım karıcığım. Ee anacığım, ta ta nasılsın? Köydekiler nasıllar? E muhtarlar iyi midir? Uşaklar neydi? Yani kısaca hepsi nasıllardır?
Nasıl olsunlar oğlum? Kimsenin yüzüne bakamayırık. Dediler ki Ali Kemal karısından dayak yiyor.
Ya anacığım ne dayağı ya, ne dayağı, sen kendi gözünle gördün. Narin'e nasıl bağırıyorum ta? He görmedin mi? E madem inanmıyorsun e bir daha senin için bağırayım. İyi izle. Ulan karı! Ulan nereyesin? Ulan halen gelmedin ha buraya.
Kocacığım.
Ulan karı sen nasıl bir insansın? Nasıl bir karısın da? Nereyesin sen? Anacığım tek köyden, memleketlerden ha buraya gelmiş. Sen hiç sormuyorsun bir yorgunluk kahvesi içer misin diye. He? Ulan ne diyeyim ben seni? Döveyim mi? Bununla mı döveyim, bununla mı? He? He?
Ay dövmüyorsun beni kocacığım. Anacığım nasıl içersiniz kahvenizi?
Ee, şekersiz olsun.
Ben hemen getireyim.
Ahanda polis. Aha, yaşasın. İlk gördüğüm şarapçıya sadaka vereceğim.
Ne oluyor ya? Niye durdun?
Abi, polis abi. Bomba var. Bomba var abi.
Ne? Bomba mı?
Evet abi, o kızın elindeki kutunun içinde bomba var abi, bomba.
Ne bombası ya? Ne saçmalıyorsun sen? Yalan söylüyor.
Tabii polisleri gördün kıvırtmaya başladın. Kendin söylemedin mi? Ben sabaha kadar çalıştım demedin mi? Tek tek kabloları taktım demedin mi? Bu hassas bir şey. Elimde patlayabilir demedin mi? Bomba var abi, bomba.
Bakın ortada büyük bir yanlış anlama var. Bu benim ödevim.
Hadi canım, bomba var abi onun içinde. Hem de hassas bomba var. Elde patlayan bomba var. Alın abi onu ne olur.
Hemen dışarı çık. Elindeki kutuyu yere bırak. Kaldır ellerini havaya. Hemen bomba imha ekibini arayalım.
Abi hiç gerek yok. Bomba imha ekibine gerek yok. Ben onu imha ederim abi. Allah!
Ya dur be adam.
Çanak çömlek patladı.
Deli misin? Ne yapıyorsun?
Çanak çömlek.
Dur.
Yatın! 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 E, patlamadı.
Patlamadı çünkü bomba değildi salak.
Sensin salak. Nasıl bomba değildi? Sen demedin mi ben kabloları sabaha kadar çalıştım diye hassas dedin, elimde patlayabilir dedin. Hani senin elinde de patlamamış, bomba değilmiş yani.
Değildi. Benim makine ödevimdi o. Bitirme projemdi.
Nasıl bitirme projemdi ya? Sen kendin demedin mi bomba diye bana kardeşim?
Allah senin cezanı versin. Senin yüzünden hayatım mahvoldu.
Dur ya.
Polis bey, bu adamdan şikayetçiyim.
Kızım ne vuruyorsun? Dur be. Kurtarın beni. Vurma sana kızım, manyak mısın?
Gel kardeş gel. Ah, Allah kabul etsin. Gel anlalar, gel vatandaşlar. Gelin külahlı babanın mumları bunlar. Üç tane alana bir tane promosyon bedava. Külahlar burada, mumlar burada. Gel kardeş gel.
Ablacığım benim çocuğum olmuyor. Bir mum yaksam olur mu acaba?
Aa tabii olmaz olur mu? Dur ben sana bir de külah vereyim.
Külah ne yapacağım abla?
E, külahı kocanla yatarken başına takacaksın. Eğer itikadın kuvvetliyse hamile kalırsın. Dur ben sana bir tane daha vereyim, bunu da kocana.
Tamam alayım abla. Ne kadar?
E, kırk beş lira. Hah, buyurun. Allah kabul etsin.
Anne sen nereden uyduruyorsun böyle şeyleri Allah
Yusuf kardeş, bizi çok beklettin ya.
Ee, iyi mal için beklemeye değer. Getirdin mi parayı?
Getirdim. Fazla mesai yaptı senin için darphane. Önce malı görelim Yusuf.
Getirin malı.
Mal güzel.
İyi maldır. En kalitelisinden. Hı. Cabbar'ın malı.
Cabbar babanın malını mı çaldın sen? Eceline mi susadın? Hepimizi yakmak mı istiyorsun?
Ne o? Korktun mu? Yusuf Yusuf mu oldun? Heh. Merak etme. Cabbar şimdi sıcak yatağında uyuyor. Müsait yerinde pireler uçuşuyor.
Sen öyle zannet. Eyvah, Cabbar baba.
Ulan namussuz! Cin olmadan adam mı çarpıyorsun? Benim uyuşturucumu çalıp satan adamı yaşatır mıyım sanıyorsun? Kalbura çevirin!
Ne diyorsun lan sen? Ben sana değil, sen bana benziyorsun.
Pardon abi, bir yanlışlık oldu. Affedersin, doğru diyorsun. Ben sana benziyorum.
Gel.
Allah Allah, cins midir nedir? Bir kafa koyacaksın, aklı başına gelecek. Sanki G P S cihazı yutmuş gibiyimdir ha. <laughs>
Eyvallah abicim. Tunalı'ya nasıl çıkarız?
Tunalı mı? Tunalı Hilmi mi? Kardeşim siz yanlış gelmişsiniz. Tunalı Hilmi Ankara'da. <laughs> Yani sen buradan çık sağa dön, çevre yoluna çıkarsın. Ondan sonra üç buçuk dört...
Bunun ortadan kaybolması işimize gelmez. Polisle başımızı derde sokmayalım bir süre daha.
Tamam abi.
Abi kurban olayım Yusuf abi. Şimdi biz yer değiştiriyoruz ama ben Yusuf olmuyorum ki. Ben Yusuf Yusuf oluyorum abi.
Selamünaleyküm ustalar.
Aleyküm selam da senin sesine ne oldu oğlum Sinan?
Dün gece halı sahada maçımız vardı da sesim topuğuma kaçmış. Çok bağırdım.
Allah Allah, sen halı sahada maç yapmazsın ki. Nereden çıktı bu?
Biraz kilo almışız da son zamanlarda usta. Bağırsaklarına deşeceksin. Ha?
Tövbe! Sadaka!